Şimdi ilk durağımız olan Papaz Kayası'na geldik. Çine Yatağan yolu üstünde. Çine'den yaklaşık on beş kilometre uzakta. Şöyle şurada ana yol yukarıda kaldı. Yolun kenarında bir cep var Çine yönünde. Oraya aracımızı bıraktık. Oradan aşağı yaklaşık bir kilometrelik bir e, patika var. Bu patikayı takip ediyoruz. Patikanın sonunda Papaz Kayası denilen e, eskiden bir manastır olan Hristiyanlığın ilk dönemlerinde Roma'nın zulmünden kaçan Hristiyanların yerleştiği bir yer burası. Oldukça korunaklı, telefon dahi çekmeyen bir yer. Bu Papaz Kayası aslında normalde bir manastırın e, içerisinde bulunuyordu. Manastır ana kaya et, e, etrafına dizilmiş duvarlardan oluşan bir manastır. Tabii o duvarlar yıkılınca geriye sadece ana kaya kalıyor. Ve ana kayanın üzerindeki freskler bugün hala görülebiliyor. Biz de onları göreceğiz İnşallah. Şimdi galiba hedefimize ulaştık. Ya şu kayadır ya da bir aşağısındakidir. Ama nereden geçiliyor, nasıl geçiliyor bakacağız şimdi. Hiçbir fikrim yok ne olduğuna dair.
Oradan geçemezsin.
Fresklerin olduğu kaya bura mı, şura mı? Bakalım şimdi. Ya aşağıdan mı?
Ha? Evet, gel
Aa, orada bir araba var değil mi? Markus sen çıkamazsan bile oralarda oyalan işte. Uh,
Dikkat et, kaya kayıyor ha.
manzaraya bak gerçekten. Galiba şu aşağıda bir patika gördüm. Aşağısı Çine çayı, yani Marsyas çayı. Marsyas efsanesindeki Apollon'un Marsyas'ı cezalandırıp öldürmesi ve sonrasında pişman olup onu bir e, akarsuya çevirmesi sonucu oluştuğuna inanılıyor mitolojide. Burası da öyle bir yer. Çok zor yani. Yol bile denmez buraya. Çalıların, çırpıların içinden böyle elli santim kadarcık açıklıklardan inmeye çalışıyoruz ama galiba varamayacağız yani. Kim buraya nasıl ulaştılar bilmiyorum.
Kayıtlı rotalardan birini seçtim. En uygunu diye ama aşırı kötü çıktı yani. Muhtemelen yanına yaklaşamadan dönebilme ihtimalimiz var. Şöyle bir dere yatağı bulduk. Kanyonun içinde büyük bir yarık. Çok zor oldu ama galiba o fresklere ulaşacak yolu bulduk. Şimdi yukarı doğru çıkmaya çalışıyorum.
Buraya gelmiş insanlar bira şişesi bile kırmışlar.
Evet. İlk parmağım videoyu kapatıyor ya. Burası çok dik. Çantam da var ya, o yüzden.
Ver çantayı bana. Ver çantayı bana. Ya versene çıkarım.
Çıkamazsın öyle, dur.
Ya verir misin çantayı bana?
Bekle bir dakika.
Drone'a dikkat et.
Şu taş sağlam zaten. Sen çıkabiliyor musun? Ben çantamı şuraya bırakacağım. Çok zor çünkü. Çok dik ve zorlu. Drone'u da şöyle koyayım, alması kolay olur.
Var.
Ah.
Bir çıkmadığın yer kalmadı yemin ediyorum.
Şurada işte. Hakikaten. Buraya kim hafif zorlu parkur dediyse, hafif meşakkatli diye, gerçekten bir test yaptırmasında fayda var. Akıl sağlığı yerinde mi değil mi? Burası korkunç zor bir parkur. Kısa olabilir tamam. Bir kilometre mesafe ama yani beş kilometre on kilometre düz yolda yürüsem, dağ tırmanışı yapsam bu kadar zor, yorulmazdım. Öyle söyleyeyim. Yavaş yavaş son noktaya doğru gidiyoruz. Burası dediğim gibi büyük bir ana kaya ve etrafına duvar çekilmiş ve bir manastır inşa edilmiş Hristiyanlığın ilk dönemlerinde. O kadar ulaşımı zor ve saklı bir yer ki gerçekten de Roma'nın zulmünden kaçmak için oldukça doğru bir yer seçmişler. Burada birazcık fresk izleri görünüyor. Ama çok zor seçiliyor. Bakın bu duvarlar boylu boyunca hep fresklerle bezeliymiş. Kazı yapılsa muhtemelen buradan birçok tarihi eser çıkacağına inanıyorum.
Burada fresklerin normalde bir alçı sıva üzerine yapılıyordu. Ancak hepsi aşınmış. Bakın burada bin sekiz yüz doksan beş yılında Carlier adında birisi gelip imzasını atmış oraya. Yani zamanında oldukça ziyaretçisi de varmış. Biz günümüz iki bin yirmi dört yılında bile çok zor uluş-, ulaşırken adamlar yüz otuz yüz kırk sene önce buralara gelip ziyaret etmişler. Şimdi yukarıya geldiğimizde de asıl şu an hala korunan freskleri görüyorsunuz. Hala yüzleri seçilebiliyor. Hazreti İsa'nın yüzünü seçebiliyoruz. Bu melek baş, e, baş melek olması lazım. E, tam tarihini ve içeriğini bilmiyorum ama biraz okuduktan sonra size anlatırım burayı. Evet, tahmin ettiğim gibi e, en soldaki baş melek e, figürü. Burada Joachim ve Anna'nın buluşması tasvir edilmiş. Bu figürlerde de Vaftizci Yahya ile Katip Yahya'nın ortasına melek, e, ortasına Hazreti Meryem kucağında İs-, bebek İsa'yı tutuyor. En sağ tarafımızda ise Hazreti İsa'yı görüyoruz. Kutsama işareti yapıyor. Sağ eliyle, sol elinde de kutsal kitabı tutuyor ve yanında da bir, e, baş rahip ya da keşiş olduğuna inanılan, başının etrafında halisi olmayan bir figür var. O da muhtemelen buraların, belki de bu manastırın baş rahibiydi. Daha yakından görebiliriz. Yani en sağdakiler daha iyi korunmuş, yüzleri en azından daha iyi seçilebilir durumda. İlk rotamızı gerçekten oldukça zor bir, e, yürüyüşten sonra bulduk. Bundan sonraki, e, yolculuğumuz Gerga'ya doğru devam edecek. Bakalım bizi neler bekliyor orada. Tekrar görüşürüz.